Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? <laughs> İyisiniz inşallah. Perperişan halimle karşınızdayım. Saçlar, başlar karışmış durumda. Ay yine kendimi saldım. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Gerçekten çok kötü <laughs> hissediyorum kendimi. Canlarım, of toparlanmam lazım yine. Bir ara çok iyiydim. Yani nasıl? Hani diyettir, spordur. Birazcık böyle kendimi toparlamıştım. Boğazımı tutuyordum falan. Kameradan da belli olduğu gibi yine yüzüm şişmiş durumda. Çünkü psikolojim bozuldu canlar. Gerçekten. <laughs> Psikolojim bozuldu. Yani şaka maka sıkıntılı bir durum yok çok şükür. Her şey yerli yerinde. Hayatımız bu yani devam ediyor. Çok şükür iyiyiz hepimiz de. Galiba evde sıkıldım biraz yine. Hani siz videoları şimdi görüyorsunuz, her gün bir yerdeyim gibi görüyorsunuz ya. Aslında hani önceden de çektiğim videolar olduğu için mesela 2-3 gündür atıyorum evdeyim. Bir şey yapmıyorum. Önceki videoları paylaşıyorum ya sizinle. Ondan öyle gibi görüyorsunuz. Ya bir de şey, hani şimdi çalışmaya da alışmışız ya iyi kötü. Ben mesela Şubat'ta başlamıştım işe. Hani alıştığın için bir düzenin vardı ya, birden eve geçince ister istemez bir sıkıntıya düşüyor gibi oluyorsun. Ama evde olmayı da seviyorum. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Evde olmayı da seviyorum. Evi de seviyorum ben. İşteyken evimi de özlüyorum biliyorsunuz. Evde zaman geçirmeyi, yok Müge Anlı izlemeyi, işte gece geç yatayım, geç kalkayım, bunları özlüyorum. Ama evdeyken de mesela geç kalktığımda falan mutsuz hissediyorum. Yani gün bitmiş, ölmüş, çok uyumuşum, çok sıkıntılıyım, düzene girsin uykum istiyorum. Ya bu insanoğlu ne kadar nankör gerçekten. Sıcak oluyor, soğuk istiyor. Soğuk oluyor, sıcak istiyoruz. Evde olmak istiyoruz. Evdeyken işte olalım, olsak diyoruz. İşteyken evde olsak diyoruz. Ya çok değişik bir psikolojideyiz gerçekten. Ama yine de çok şükür halimize. Şimdi şey anlatacağım. Birazdan şu elimize yüzümüze bir çeki düzen verelim. Gerçekten sizin sayenizde ben de şöyle bir toplanayım. Kendime diyorum ya çok saldım. Aşırı yemeye başladım. Bir de böyle yeme bozukluğu oldu bende galiba. Aşırı yiyorum ya. Hani gündüzleri değil de akşam yemeklerini mesela çok yiyorum. Sonra işte filmler başladı, diziler başladı. Onları izlerken çekirdektir, koladır, bisküvidir, kektir, poğaçadır, pat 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 şey ay pat pat konuşamadım. Patlamış mısırlardır, kahveler falan onlar bunlar gece atıştırmalık olarak işte cips, çikolata bunlara çok şey yaptım. Zaten sivilcelerden de belli oluyor. Ben çekirdek, işte çikolata, cips böyle şeyler yedim mi yüzüm mahvoluyor benim. Bunları yemeyince bir tık düzeliyor. Neyse. Öyle yani.
Şimdi anlatmadığım, söylemediğim galiba birkaç şey var. Onları söyleyeyim. Şanslıyı veterinere götürdük canlarım. Hatta ve hatta ben Şanslı için görenler olmuştur. <laughs> WhatsApp'tan ve Instagram'dan Şanslı'ya sponsor aradım yani o derece. Hani bayağı masraflı oluyor çünkü çok hastalanıyor ya. Bilmiyorum, çok hastalanıyor. Belki dedim Şanslı'ya bir sponsor çıkar. <laughs> Yalana gerek yok. Niye saklayayım Allah'ın bildiğini kuldan. Ondan sonra tabii kimse dönüş <laughs> yapmadı. Neyse dedim. Barış'la ertesi günü veterinere götürdük Şanslı'yı. Çok güzel ilgilendiler, baktılar. Başka bir veterinere götürdük. Kedinin eski sahibiyle hala iletişimdeyiz zaten biz. Kız da tek başına çalışıyor buralarda. Onun da kedileri var. Onun da pek durumu müsait değil ama kendi götürdüğü, hani kedilerini götürdüğü veterinerle konuştu. Sağ olsun bize birazcık indirim yaptı. Yani atıyorum 2000 tutacağına, 3000 tutacağına ne bileyim işte 1000, 1,5 falan tuttu yani. Öyle indirim yaptılar sağ olsun. Şanslıyı da götürdük, Çıtır'ı da götürdük. İkisini de götürdük. Çıtır'a da iç dış parazit yaptırdık. Maşallah çok şükür Çıtır'ım tosun gibi. Hiçbir sağlık problemi yok. Aman olmasın inşallah. İlk göz ağrım o benim. <laughs> Bunu, tabii Şanslıyı da bunu da seviyorum da. O ayrı Çıtır. Çıtır ayrı, artık evin kızı o. Çok şükür iyi, her şeyine baktı onun da. Birazcık daha 7.600 kilo, yani 7, 7,5 kilo, 8'e doğru gidiyor Çıtır. Biraz dikkat edelim dedi hani yemesine. Mamayı bir tık azalttık Çıtır için, onu söyleyeyim. Şanslı'ya gelince de Şanslı diş çıkartıyormuş. Ağzı çok kötü kokuyordu canlarım. Çok aşırı kötü kokuyordu. İşte diş çıkartıyormuş ve birazcık da enfeksiyon olmuş ağzında. Biraz da ateşi varmış götürdüğümüzde. Ateş düşürücü yapıldı. Antibiyotik falan yapıldı. Ondan sonra diğer kulaklarına, her yerine bakıldı. İşte bir iğne daha vuruldu. Sonra bir tane de şey vuruldu. Hani bunlara karşı bir alerjisi varsa, hani iğnelere karşı bir şey olmasın diye bir de alerji kesici bir iğne vuruldu. Ondan sonra bir de ilaç verdi. Hemen onu da göstereyim size ağzı için. Heh. Yani çünkü benim videolarımı izleyenlerde böyle kediler hakkında bilgi sahibi olanlar da var. Onun için göstereyim. Şunu verdi. Günde 4 kere sabah, öğle, akşama gibi böl dedi. Şunu verdi ağzı için. Bunu ilk gün kullandığım an kokuyu kesti canlarım. Direkt kokuyu kesti. Çok güzel. Hiçbir koku kalmadı. Bütün bakımlarını yani veterinerde yaptırdık, getirdik.
Çok şükür toparladı. İyi oldu. Tekrar grip yine. Yani ve dedi bu kediler biraz cins kediler dedi. Cinsmiş bu arada bu. Cins kediler dedi çok hastalanıyor dedi. Çok rahatsızlanıyor. Bir de bunun genetiğinde bir gelişim geriliği varmış. Ondan dolayı böyle devamlı hastalanıyormuş yani. Allah'ım hani sadece hastalansa geçse yani bir şey olmasın da çünkü ben çok üzülürüm gerçekten. Allah'ım hani yaşatmasın, öyle bir şey olmasın. Bunlar da sonuçta bir evlat yani. Evinde besleyen, bahçesinde besleyen, hayvanları seven kişiler beni çok iyi anlar. Uzun bir süredir bir ara dedim ya size bir de çişini yapıyor falan diye. Hani kaçırıyor falan diye. Uzun bir süredir öyle bir şey yapmıyordu canlarım. Ta ki bugün. Bugün yine gördüm. Yine çişini yapmış bu salıncağa. Galiba Çıtır bunu korkutuyor. Ki geceleri fark ediyorum. Gündüz hiçbir şey yapmıyorlar. Gündüz akşama kadar uyuyorlar zaten. Akşam da bunların tabii avlanma saatleri oluyor ya. Çıtır bunu tamam çok zarar vermiyor Çıtır. Hatta aynı mamadan böyle bazen kafasını sokuyor şanslı, oradan yemek istiyor. Sesini falan çıkartmıyor. Hiçbir şey demiyor ama bazen bunu sıkıştırıyor, patilemeye çalışıyor. Bu da korkuyor daha yavrum. Küçük çünkü. Korkudan yapıyor olabilir. Bilmiyorum, onu da aşarız inşallah. Çok konuştum yine, kusura bakmayın. Size de bilgilendiriyorum hani ne olduğuna dair. Birazcık da böyle burnundan fıt fıt ediyor. <laughs> Bir griplik var şimdi de. İnşallah geçer ya da tekrar veterinere götüreceğiz. Çıtır'da tabii böyle tek çıtır tekir olduğu için böyle şeyler yaşamadık Çıtır'da. Çok şükür yani bayağı bir sağlıklıydı. Mamalarına dikkat ediyorum. Zaten refleks mama yiyorlar. Hem Çıtır hem Şanslı. Şanslı yavru kedi maması yiyor. Çıtır'da kısırlaştırılmış kedi maması yiyor. O zamanlar Ceren abla biliyorsunuz yolladıydı bana. O zamandan beri hala ben refleks kullanıyorum yani. Öyle. Yani veteriner de dedi kaliteli bir mama dedi. Yani iyi bir mama refleks dedi. Hani maması ne falan diye sordu bana. Öyle canlar. Yavrularım benim. İnşallah iyi olurlar. Bir şey olmasın. Havalar canlar bir an havalar böyle soğuyor gibiydi. Tekrar sıcaklar geri döndü buraya ya. Vallahi hele hele 3-4 gündür aşırı bir sıcak var burada. Yani öğlenleri diyeyim size. Akşam evet serinliyor. Gündüz de serin ama öğlenleri böyle bildiğin denize girmelik. Ki ben de giremedim gitti şu denize ya. Son kez bir kış gelmeden gireyim dedim. Giremedim gitti. Girsem de hasta olacağımı da biliyorum. Aa, bile bile işte Girmek istiyorum. <laughs> Ay canlar, bugün ne yemek yapacağız ya? Üf. İşte evde olunca da bu kadınların çilesi yemek. Vallahi temizlik değil. Temizlikte sıkıntı yok. Ne var? Günlük rutin işlerimi yapıyorum ben zaten. Onlar problem değil de. Yemek zaten ben biliyorsunuz yemek yapmayı sevmiyorum. Yalana gerek yok. Sevmiyorum yani. <clears throat> Mutfağı sevmiyorum. Ha bazen içimden gelir. Siz de görüyorsunuz. Döktürürüm yani ne varsa yaparım. Yaptım mı da güzel olur. Ama ne yapacağımı düşünmek beni deli ediyor. Dolapta patlıcan var. Karnıyarık yapmak istiyorum ama kıyma yok. Bir şey yapıyorum diyorum tavuk yok. Bir şey yapıyorum diyorum et yok mesela. Hep örnek veriyorum bir şey eksik oluyor. Ya da ne yapacağımı karar veremiyorum bir türlü. Ay kendimi çok kötü hissettim. Hadi kalkın kalkın şu üstümü değiştireyim bir. Ay elimi yüzümü yıkayayım. Yıkadım da tekrar yıkayayım da bir kendime geleyim ya. Üf, siz de bana demiyorsunuz Hakime kalk kendine bir çeki düzen ver. Çıtır! Anasının kuzusu. Annesinin yavrusu. Benim güzel kedim. Benim annesinin güzel boncuk gözlüsü. Maşallah benim kızıma. Oh. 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 Sen neden bu kadar güzelsin? Sen neden bu kadar tatlısın? Ha? Allah'ım. Bakışlarını öldüğüm. Benim yavrum. Yavrum. Annesinin kuzusu. Hadi yat yat. Hemen kıl tüy oluyor. Yat. Güzelim benim. Aslanım bu ya. Aslan kızım benim bu. <laughs> Bu aslan kaplan bu. <coughs> Canlarım. Evet. Şimdi bakım zamanı. <laughs> Bakım zamanı. Hemen tüy oldum ya. Bu işte tüy olayını sevmiyorum. Ne yapayım? Canlar. Saçlarım berbat durumda biliyor musunuz? Yani berbat durumda. Geçen maske yaptım ama toparlayamıyorum. Ne yapacağız bunu biz ya? Aşırı dökülüyor. Mevsim geçişi mi acaba? Sizin de öyle mi? Ben sanıyorum sadece benim saçlarım dökülüyor herhalde diyorum. Bak 1,5 aydır falan saçlarımı da boyamıyorum bu arada. Yani dipleri de geldi bakın. Görüyor musunuz? Ay korku filmleri gibi oldu ama. Şöyle baksan güzel saçlarım değil mi? <laughs> Şöyle bak ne güzel. Bir de ben kendim böyle kafam estikçe geçiyorum aynanın karşısına. Saçlarımı tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Alıyorum buradan. Pit, alıyorum buradan. Böyle uçlarını kesiyorum. Şu an uçlarını kesmeseydim uzamıştı. Ama aşırı kırık var saçımda ya. Bu kırıklar da ki nasıl düzelecek bilmiyorum. Anam sadece uçlarında değil ki kırık. Ta buradan başlıyor kırık. Ne yapacağım? Ona bir çözüm var mı? Varsa söyleyin yapak.
Ne bileyim ben, siz de bana söylemiyorsunuz yani. Şu tepeden şuradan başlayan kırıkları ne yapacağım? Yazın. Ondan sonracığıma böyle böyle bir tanıtımlar işte kabak lifli bilmem neli bunlar aldım ya. Yüz yıkama jeli olarak da zaten şunu kullanıyorum. Çay ağacı özlü bayağı kullandım. Neredeyse de bitti yani. Haydi yıkayalım yüzümüzü. Birazcık ıslatayım. Heh. Sonra fit fit fit. Bunu yüzümüze sürelim. Bu iyi geliyor yani sivilcelere falan ama işte boğazımı tutsam geçiriyor ama ben devamlı yani devamı gelsin diye uğraşıyorum yani. Bakın sadece konuşmuyoruz. Cilt bakımı da yapıyoruz şu an sizinle. Bir de bununla yıkadıktan sonra böyle nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Yüzüm ferahlamış gibi böyle bir rahatlama, yüzüm ferahlamış bir his güzel oluyor. Heh. Maske değil sonuçta. Yıkıyoruz. Yani bekletmeyeceğim. Geliyorum. Köpük var mı da? Var var. Yalnız Hudutsuz Sevda izliyor musunuz ya? Ha? İzleyen var mı? Hudutsuz Sevda. Canlar. Dün Hudutsuz Sevda vardı. Ona baktım. Barış'la çok seviyoruz o filmi de. Ama ve lakin ya ana uzattılar da uzattılar Zeynep'le İbrahim olayını ya. Öf. Sıkıldım artık Zeynep İbrahim barışacak mı? O ona gidiyor özür diliyor. O ona gidiyor özür diliyor. O ona gidiyor özür diliyor. Böyle uzadı da uzadı anam. Biraz yani ne bileyim bir değiştirsin artık senarist konuyu. İzleyenler beni anlar yani. Bıktım vallahi. Ay, şöyle bir aynaya bakayım ha. Ya barışıyorlarsa barışsınlar artık, ayrılıyorlarsa da ayrılsınlar canım. Neyi uzattınız ya bu kadar? Oy, oy, saçımı tarayayım mı? Saçımı taradım, baktım ayna. Bakın boya da aldım ha. Aha da burada boya. Kaç günlerdir duruyor. Ney bu? Çikolata kahve. Ama daha boyamayacağım. Daha boyamayacağım. Belki sonra.
Bakın önce uçtan başlarım böyle yani. Heh, zaten bak kırılan yerler takılıyor zaten, belli oluyor. Keserek kurtulacağız. O zaman da iyice kısalacak saçım. Kısalsın da istemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Aman bu kadınların da dertleri sıkıntıları bitmiyor. Hı. Bağlasam mı kız saçı? Ne bileyim. Şöyle yapayım bir. Hı. Ay ay. <laughs> Kendimi gerçekten yaşlanmış gibi hissediyorum ya. Bir de böyle ay ay diyorum ya bazen. Bildiğin yaşlandık. Yaşlandık artık. Ah, saçlarım acıdı. Evet. Şimdi de şu üzerimi değiştireyim, geleyim, tamam mı? Evet, üzerimi de değiştirdim. Canlar, az önce de kahvemi de içmiştim zaten. Kendime gelirim. Ya bakın canlar, bir saçınızı yıkamak, ay saçınızı diyorum, bir yüzünüzü yıkamak, bir saçınızı toplamak, bir üzerinizi değiştirmek insanın havasını değiştiriyor değil mi canım? Benim öyle oluyor vallahi. Oh, balkonda sıcacık ve sessiz, her zamanki gibi huzur dolu. Burayı çok seviyorum ben. Vallahi. Ay, buraya bayılıyorum. Peki siz çıtırı gördünüz ama şaşlıyı gördünüz mü şaşlıyı? Oh kuşum. Ablalar görmedi seni ya. Dur, tırnağım takıldı. Merhaba de. Ay kuşum, kalbi nasıl hızlı hızlı atıyor. Hala korkuyor ya. Of, seni yerim ya. Küçük şey. Küçük. Küçük. Yerim seni. Bakın canlar, bu da bol. Çok bol. Gördünüz mü? <laughs> Nasıl bakıyor? Ay 17 dakikamız böyle geçmesi özlemişsinizdir canım beni, değil mi canlarım? Yemek de yapacağız sizle beraber. Merak etmeyin. Bu video olsun size bir saat. <laughs> Evinize neşe getirdim canlarım. Burada bağıramıyorum ya. Annem gelin orada deli gibi bağırırım. Sıkıntı yok ama burada bağıramıyorum. Burası elit kuşum birazcık. Bu arada canlarım, bu ayın 20'sinde güvenlik sınavım var. Sabah 7.30'da buradan otobüs kalkacakmış. 7.30'da. İşte sınavda Antalya'da olacakmış. Ya servisle, güvenlik yerinin servisiyle gideceğim ya Barış beni götürecek. Emin değilim ona. Büyük ihtimal Barış ben götürürüm dedi ama belli olmaz. Sınavda kalma yokmuş zaten. Hani benim yenileme olduğu için, hani ilk almadığım için, ilk aldığına tabii ki kalma var. Bunda kalma yokmuş ama girmek zorunluymuşsun. Yani girmek zorundasın. İnşallah yine de iyi geçer sınav.
Güvenlik kimlik kartımızı alırız tekrardan. Zaten yeniletmem lazımdı çünkü eski kimliğimde Hakime Alparslan yazıyordu. Artık yuva olduğum için yani <laughs> yuva yazması gerekiyordu. Kimliği bir alalım. Allah izin verirse yeni sezonumuzda güvenlik olarak işe devam edeceğim artık. Katabiliyorsunuz, veda ettim. En iyisi benim için güvenlik. Siz de hep söylüyordunuz zaten. 20'sinde sınavım var canişkolar. Onu da atlatalım bakalım. Canlarım, ikinci günden <laughs> merhaba. Videonun devamını getiremedim. Söz vermiştim size yemek yapacağız beraber diye ama hızlıdan böyle video izlerken ben de dalmışım, yemeği yapmışım, yemişim bile yani. Haberim bile yok. Neyse işte ne yaptım zaten, patates salatası yaptım yumurtalı. Barış öyle seviyor diye. Yanına da bir mercimek çorbası yaptım. O kadar, başka bir şey yapmadım. Bugün ikinci gün zaten, size anlatıyorum sadece. Daha sonrasında pikniğe falan gittik yine bugün. Ama o video daha sonra. Merakla bekleyin. Çok eğlenceliydi. Sonu kötü bitti ama olsun. Sağlık olsun. İşte piknikten geldik. Bir duş aldım. Battık yani ister istemez toz toprak <laughs> yerlerde. Bir yerde bir yukarıda derken. Öyle işte çamaşır attım, çalıştırdım. Onları astım. Bitmiyor ki. Banyodan çıktım. Gözüme galiba kiprik mi ne kaçtı. Ay bir batıyor bir batıyor var ya. Sonra da düşündüm, dedim hani bu videoyu ne yapsam yine yarıda kaldı falan diye düşündüm. Sonrasından da dedim ki sohbetli bir video olmuş oldu dedim. Hani zaten benden sohbetli video da isteyenler oluyor. Onlar için olsun bu videomda dedim. Böyle birazcık anlatayım, dertleneyim dedim. Sonra canlar ya dedim ya işte ne, ha, onu anlatmıştım, tamam. Neyse. Anlattığım şeyleri unutuyorum. Acaba anlatmadım mı diye tekrar anlatasım geliyor. Neyse artık daha ne anlatayım? Kaç dakika sohbet etmişiz, yeter. Bu videoyu sonlandırayım. Sonra da editleyeyim, yükleyeyim. Onlarla uğraşayım. Ay şu gözümün batması ne zaman geçecek? Bir şey de yok. Kirpik varmış gibi ama yok. Ay çok acıyor. Kaşıya kaşıya yarın şişer gözüm kesin. Neyse, öpüyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Veremediklerim de kusura bakmayın. Hepsini okuyorum canlarım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.